Sonuç olarak İsveçli radyo televizyoncuların <clears throat> sınır dışı edilmesiyle ilgili karar sonuçları itibariyle takdire şayandır. Uluslararası bir ilgi de görmüştür ama gerekçesinde bu zayıflık vardır. Eğer inceledinizse hatırlayacaksınız. Anayasa Mahkemesi bin dokuz yüz altmışlı yıllarda ilk kararlarında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına <clears throat> birkaç defa atıfta bulunmuştur ama her defasında e, özgürlükleri genişletmek için değil, daraltmak için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına başvurmuştur. Örneğin ölüm cezasını meşrulaştırmak için, örneğin sendika kurma ve sendikal faaliyetlerde bulunma hakkını daraltmak için e, başvurmuştur. Siz tabii çok gençsiniz. E, bu konuda benim çok eskiden yazdığım makaleleri görmemiş olabilirsiniz. Size onları sunabilirim. E, yani mahkemelerimizin, bırakın yüksek mahkemeleri, alt mahkemelerimizin bile e, uluslararası, Türkiye'nin usulüne uygun şekilde taraf olduğu uluslararası antlaşmaları kanun olarak uygulamasına ve kararlarında da yer vermesine hiçbir engel yok. Eskiden de yoktu zaten. Hani mahkemelerimiz bunu ne kadar yerine getirdi getirmedi ayrı bir sorun ama doksanıncı maddeye eklenen o fıkra olmadan da bu imkan zaten var idi. doksanıncı madde ne yaptı? Biraz analiz ederseniz maddeyi, şimdi elimde yok ama hafızamda, bir kere anayasanın başka hiçbir yerinde mevcut olmayan bir deyim kullandı. Temel hak ve özgürlükler. Bakın anayasanın başka hiçbir yerinde bu hak ve özgürlük, böyle bir tabir yok. Dolayısıyla hangi temel hak ve özgürlüklere ilişkin antlaş, sözleş, antlaşmaların, sözleşmelerin dikkate alınacağı e, bence meçhul. İkincisi, esas alınır gibi bizim hukuk uygulamamızda pek de aşina olmadığımız, en azından anayasa düzeyinde pek yerinde olduğuna inanmadığım bir deyim kullanıldı. Ve daha vahimi, temel hak ve özgürlükler meyanında mülkiyet hakkının olduğu da gözden kaçtı. Mülkiyet hakkı da temel hak ve özgürlüklerden olunca ki öyle Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ek protokolü birinci maddesine göre. E o zaman mülkiyet hakkıyla ilgisi olmayan bir uluslararası antlaşma tasavvur etmek hemen hemen imkansız. Neyse, bunları makalemde uzun uzun anlatmıştım. Bu saatte vaktinizi almayayım. Kısacası <clears throat> eğer Atilla Bey beni bağışlarsa şunu söyleyeceğim. doksanıncı maddeye o ek fıkrayı koyanlar kaş yapayım derken göz çıkarmışlardır. <clears throat> Ben didik didik ettim meclis zabıtlarını gerekçe bulayım diye. Yani biraz hicap ederek söylüyorum. İki satırdan ibaret gerekçe efendim. Yani anayasada bu kadar önemli bir değişiklik yapılıyor ve gerekçesi iki satır. Onda tabii Allah gerekçe eyleye, çünkü çoğu zaman olduğu gibi gerekçe maddeyi, hani parlamento hayatına benden daha yakından aşina olanlar bilecektir. Gerekçe diye söylenen çoğu zaman maddenin değişik bir şekilde ifade edilmesidir.
Evet, e, kısacası doksanıncı madde konusunda hiç doksanıncı maddeye eklenen bu fıkra konusunda hiç iyimser değilim.
Evet.
Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi içtihatlarının bizim mahkemelerce izlenmesine hiçbir engel olmadığı gibi hatta zaruret bile olduğu söylenebilir. Çünkü yargılamanın yenilenmesi nedeni olarak kabul edildi usul kanunlarımızda.
Evet.
Dolayısıyla <clears throat> dolayısıyla anayasanın doksanıncı maddesinde o fıkra olsa da olmasa da zaten dikkate alınması gerekir. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi içtihatlarının. E, lafı uzattım, sözü diliyorum. Teşekkür ederim.
Kaç cümle? Sayın Hocama değerli katkılarından dolayı çok teşekkür ederim. Görüşlerinizin bir kısmını biliyorum makalelerinizden. Daha önce Barolar Birliği'nin düzenlediği bu hüküm geldiği zaman yapılan bir sempozyumda da bu temel insan hak ve hürriyetlerini anlama gerekir, bunu nasıl anlamak gerekir o tartışmalar vesilesiyle tartışılmış bir konu. Yalnız ben şöyle düşünüyorum. Buradaki temel hak ve özgürlüklere ilişkin milletler arası anlaşma ifadesinden insan haklarına ilişkin anlaşmaları anlamak gerekir. E, anayasanın ikinci maddesindeki insan haklarına e, saygılı e, devlet formülünden daha sonra bir başka yerde insan haklarına dayalı diye e, yine ifade edilen anayasanın on dördüncü maddesinde yeni şeklinde. E, dolayısıyla orada hani insan hakları sözleşmelerini genel anlamıyla öyle yorumlayabiliriz diye düşünüyorum. Eleştirilerinizi e, büyük ölçüde katılınabilir. Yalnız bir şey söylemek istiyorum burada. E, elbette ki daha önce de mümkündü ama bence bu hüküm kanunla e, insan hakları sözleşmeleri çatıştığı zaman alt mahkemelere kanunu ihmal etme, doğrudan ve yalnızca sözleşmeyi uygulatabilme gücü vermiş ya da yargı bunu böyle algılamış gözüküyor. Özellikle alt mahkemeler bakımından daha cesur e, bir takım idare mahkemelerinin vermiş olduğu kararlara dayanarak bunu söylüyorum. E, kararlar alarak insan haklarını koruyucu e, o davalarda e, sözleşmeleri de yaşayan bir hukuk haline dönüştürücü hükümler olduğunu görüyoruz. Daha sıklıkla, daha cesaretle çıkabildiğini görüyoruz. O yönüyle olumlu bulduğumu söylemek istiyorum bu düzenlemeyi. Ama onun dışındaki terminoloji sıkıntısı eleştirinize katılıyorum elbette. E, o e, var olan mevcut e, bir sıkıntı. E, Bir hususu daha söylemek istiyorum. Anayasa Mahkemesi'nin daha önce vermiş olduğu kararlarda, yüksek mahkeme kararlarında anayasayla sözleşmeleri, yani anayasaya aykırı değil de anayasayı teyit eder şekilde yorumlama sıkıntısı vardı. Aslında anayasayla çelişen hükümlerini anayasayla paralelmiş gibi gösterebilmek için bir takım Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi içtihatlarından bağımsız olarak sözleşme hükümlerini özellikle parti kapatma kararlarında vesaire kullana, kullanma çabası olduğunu görüyorduk mahkemenin. Bu aslında hukuk sistemimizin bence temelde özünde o sözleşmelerle çelişkili hükümler barındırmasından ileri geliyordu. Bunların giderilmesi bu çelişkilerin, bu yani özgürlükçü olmayan kullanımların da azalmasına sebep oldu diye düşünüyorum. Usul hukuklarındaki e, yeniden e, yargılan, yargılamanın iadesi konusundaki düzenlemede doğrudan uygulanabilirlik konusunda çok önemli bir etkiye sahip olacak tabii ki. Ona da katılmamak elde değil ama ben yine de burada sadece e, uluslararası sözleşmelere aykırı, kanunların sözleşmelere aykırı olduğunu ileri sürebilme makamı olarak e, anayasa taslağında işaret edildiği gibi anayasa yalnızca Anayasa Mahkemesi'ni e, görmek yerine tüm yargıyı görmenin özgürlükler bakımından daha güvenceli olacağını düşünüyorum. Çünkü yeni taslakta kanunların temel hak ve hürriyetlere ilişkin sözleşmelere aykırı olması itiraz yoluyla e, mahkemeye ileri itiraz yolunu düzenlerken getirilmiş. Bu durumda diğer mahkemeleri tamamen kapatmayacağını ileri sürebilirsiniz ama itiraz yolu varken siz bu kanun şu sözleşmeye aykırı dediğinizde bunu artık ben değil Anayasa Mahkemesi bakacak demesini sağlamış oluyorsunuz alt mahkemelerin. O bakımdan hani şu anki düzenleme eleştiriye açıksa da tüm yargının e, insan hakları sözleşmelerini doğrudan ve yalnızca kanunu ihmal ederek gerektiğinde uygulanabilmesi bakımından olumlu gördüğümü söylemek istiyorum.
Türkiye Barolar Birliği taslağı ortaya çıkınca oradaki hükmü beğenirsiniz.
Mutlaka yararlanacağımızdan eminim hocam.
Buyurun Sayın Meslektaşım.
Avukat Mahmut Tanal, İstanbul Barosu. Ee, benim bir sorum Sayın e, Güneş Gürsel Bey'e. beş yüz elli tane milletvekili nerede, nerede çıktı şeklinde bir soru e, ortaya atıldı. E, Buna benzer Belçika Anayasası'nın kırk dokuzuncu maddesi aynen şu şekilde. Seçim kanunu milletvekili sayısı nüfusa göre tespit eder. Bu sayı kırk bin kişiyi aşamaz. Eğer Türkiye'de de bu şekilde bir sayı konulursa belki beş yüz elli olmazsa daha düşük bir şey olur. Onun için iller arasındaki işte bir ilde milletvekili seçilmek için yüz bin oy gerekiyorsa diğer ilde yirmi bin veya yirmi beş bin ile seçilebilir. Bu adaletsizlik bu şekilde giderilebilir mi? Ee, Sayın Şule Özsoy hanımefendiye e, iki sorum olacak.
O da şu, biz e, Avrupa Birliği'ne girmedik. Avrupa Birliği ülkelerinin anayasalarında tahkim ve özelleştirme ile ilgili hüküm var mı? Maalesef bizde var. Bunu öğrenmek isterim. Bu yani yargının yetkisinin kısıtlaması, özel işte yerlere verilmesi anlamında ne kadar, ne derece doğru? İkinci sorum şu. Tasarının beşinci maddesinde son fıkrası aynen şu şekilde egemenliğin kullanılmasıyla ilgili milletler arası ve milletler arası üstü ve kuruluşlara üyelikten kaynak, kaynaklanan sınırlamalar saklıdır diyor. Biz Avrupa Birliği'ne girmemişiz. Alıp almayacakları belli değil. Tasarıyı hazırlıyoruz. iki bin sekizin ocağında da efendim yürürlüğe girmesi bekleniyor. Tüm yetkilerimizi devrediyoruz. Bu ne derece doğru olur? Böyle Avrupa Birliği'ne girmeden egemenlik yetkisini devreden başka ülkeler var mı? Veyahut da bu alternatif olarak karşılıklı ilkesi acaba getirilemez mi? Bu konuda düşüncelerinizi almak isterim. Teşekkür ederim.
Avrupa Birliği'ne üye ülke anayasalarında tahkimle ilgili hükümler ne yöndedir? Bunu size şu anda ke- kesin bir şekilde cevap verebilecek durumda değilim. Ama tahkim uygulamalarının Avrupa Birliği içinde olduğunu, yapıldığını, uygulandığını söylemek gerekir. Hani bunu anayasada yargı yetkisine getirilmiş bir devir olarak görmek ya da o o şekildeki diğer ülke düzenlemelerinin ne durumda olduğunu ona dair çok fazla bir şey söyleyebilecek durumda değilim. Çünkü incelemek gerekir, bakmak, uygulamalarına bakmak gerekir. O bakımdan bu sorunuza tatmin edici bir cevap verebilecek durumda olmadığımı söylemek istiyorum. Diğer soruya gelince, milletler arası ve milletler üstü kuruluşlara üyelikten kaynaklanan sınırlamalar saklıdır diyor. Bu hüküm e, olmadan Avrupa Birliği'ne üyelik gerçekleşmesi mümkün değil. Çünkü gerçekten devletin egemenlik yetkilerinin bir kısmının devredilmesi demek olur Avrupa Birliği'ne üyelik. Avrupa Birliği hukukunun iç hukuka üstünlüğü anlamına gelir. Mahkeme mahkemesinin e, Adalet Divanı kararlarının doğrudan e, uygulanabilir olması sebebiyle egemenlik yetkisine bir sınırlama, bir kayıtlama getirdiği açıktır. Bugün artık e, egemenliği yeni tanımını yapmaktan bahseden e, çevreler vardır. Böyle bir sınırlama bir realitedir. Zaten siz Avrupa Birliği'ne üyelik yoluna girdiğiniz zaman bunu da kabul etmiş oluyorsunuz. E, eğer eşit haklara sahip bir üye olarak kabul edilirseniz böyle bir hüküm olumsuz görülemez diye düşünüyorum. Yani Avrupa Birliği içerisinde tüm haklar, haklardan eşit şekilde yararlanan bir partner olarak algılanırsa Türkiye, egemenliğinin bu bakımdan devredilmesinin e, önemli sakıncalar doğuracağını düşünmüyorum. Ama eğer karşılıklı güven eksikliği varsa, e, o güven eksikliği içerisinde böyle bir egemenlik devrinin de zaten bir anlamı olmayacaktır. Henüz uluslararası sözleşmeler bizim yani tam üye ol, olmamızı sağlayacak e, sözleşmeler imzalamadı, imzalanmadığına göre bu hüküm sadece bunu sağlayıcı bir hüküm olarak burada yer alıyor. Bu imkanın olduğunu söylüyor. Biz henüz vazgeçmiş değiliz hiçbir şeyden. Ama anayasa taslağı buna izin veriyor. Çünkü mevcut anayasanın altıncı maddesi çerçevesinde Avrupa Birliği'ne tam üyelik gerçekleşmesi anayasaya aykırı olacaktır. Egemenlik yetkilerinin devredilememesi sebebiyle.
İtalya bu konuda karşılıklı ilkesini getiriyor. Karşılıklı yani daha doğru olmaz mı?
Ha, karşılıklılık ilkesi konusunda şunu, e, karşılıklılık ilkesini konusunda şunu söyleyeyim. Bizim e, uluslararası hukukumuzda, özellikle vatandaşlık hukukunda e, Anayasa Mahkemesi'nin de e, hukukumuzun da temel aldığı bir ilke karşılıklılık ilkesi. Anayasa Mahkemesi'nin daha önce özelleştirmeye, e, yaban, pardon, yabancılara mülk satışına ilişkin vermiş olduğu bundan önceki kararında karşılıklılık ilkesine yaptığı bir atıf var. Anayasanın başlangıcından hareket ederek karşılıklılık ilkesini temel anayasal bir ilke haline getiriyor. Dolayısıyla şu andaki mevcut hukuk sistemimiz içerisinde zaten karşılıklılık ilkesi çerçevesinde uluslararası ilişkilerin yürütülmesi anayasal bir zorunluluk olarak görülüyor. O yabancılara mülk satışı konusundaki kararda Anayasa Mahkemesi bunu açıklığa kavuşturmuştu zaten.
Teşekkür ediyoruz. Güneş Bey buyurun. Öyle mi? Sezer'cim buyur. Buyurun Sezer.
Avukat Sezer Can Bektaş. Ee, ben Şule Hanım'a bir soru soracaktım. Ee, egemenlik tartışması başladığı için e, belki de e, anayasa taslağında e, altıncı maddede egemenlik tanımı değiştirildi e, denmekte e, iktidar tarafından.
Beşinci maddesi.
E, egemenlik e, tanımı değiştirildi iddiası nedeniyle e, bu soruyu e, tekrardan sorma gereği hissettim. Eski e, ya da şu anda Meri anayasamızda e, egemenlik e, işte kayıtsız şartsız milletindir ve e, belirli kurumlar aracılığıyla, eliyle kullanılır denmekte. Ancak e, şu andaki iktidarın değişikliğinde, iktidar, e, iktidarın yapmış olduğu değişiklikte e, egemenlik yasama, yürütme ve yargı aracılığıyla kullanılır denmekte. E, burada e, mefhumu muhalifinden demek ki artık kurumlar aracılığıyla değil de sanki üç erk aracılığıyla e, egemenliğin kullanılacağı söylenmekte. E, burada e, kafaları karıştıran nokta nedir? Acaba e, kurum e, eskiden kurumlar aracılığıyla kullanılan egemenlik şimdi yasama, yürütme, yargı aracılığıyla kullanınca ne gibi farklar ortaya çıkmaktadır?
Burada bir fark yok.
O zaman e,
Burada bir fark yok. Ee, şimdi şunu söylemek lazım. altıncı maddede Türk milleti egemenliğini anayasanın koyduğu esaslara göre yetkili organlar eliyle kullanır diyor.
teşekkür ederim.
Hemen peşi sıra gelen hükümlerde de yasama yetkisi, yürütme yetkisi, yargı yetkisi düzenleniyor. Ve yetkili organlar yasama, yürütme ve yargı organları olarak düzenleniyor. Dolayısıyla burada zaten başka bir başka bir erk, bir şey düzenlenmiş değil. E, farklılık e, yeni taslaktaki beşinci maddede yasama, yürütme, yargı organları eliyle demek suretiyle bunu tarif etmiş. Burada bir, bir fark yok. Aynı şeyden bahsediyor aslında. Sadece milletler arası ve milletler üstü kuruluşlara üyelikten kaynaklanan sınırlamalar saklıdır diyor. Yani egemenlik yetkilerinizin bir kısmını ulusal üstü bir kuruluşa devretmenize izin veriyor. Bu olmayan bir hükümdü, bu getirildi. Bu da Avrupa Birliği'ne üye olabilmek için yapılması gereken bir düzenlemeydi. Bunu söyledim.
İlk olarak şunu söylemek e, istedim. Aslında e, dönemin iktidarının e, genel başkan yardımcısı şunu söyledi. Artık dedi, egemenlik kullanılması eski anayasa ile yeni anayasa arasındaki bir e, formül farkıyla e, bunun amacını da şu şekilde nitelendirdi. E, işte seçilmiş kimselerin ancak egemenliği kullanması gerektiğini e, söyledi ve yargıyı sanki seçilmişlerin e, e, oluşturduğu bir kesim olarak nitelendirdi. Acaba burada bir soru bir soru
Ama kendileri de yazmış, yasama, yürütme ve yargı organları eliyle kullanılır diyor.
acaba bir soru işareti midir de, diye sormak istedim. E, sanki
Anayasa hukuku bakımından ben bir fark görmüyorum. Popülist, e, bir takım çevreleri etkilemek için yapılmış kelime oyunları olabilir.
teşekkürler. Popülist bir yaklaşım oldu.
Ama hukuksal bakımdan yürürlükteki anayasanın yetkili organlardan kastettiği de yasama, yürütme, yargı. Bunlar da yazmışlar, yasama, yürütme, yargı organları eliyle kullanılır diye.
Çok iddialı bir tanım oldu.
Yargı yetkisi ve görevi Türk milleti adına bağımsız ve tarafsız mahkemelerce kullanılır, yerine getirilir. Aynı hüküm var zaten. Onu değiştirmemişler.
Çok iddialı, çok iddialı bir çıkış yaptıkları için sordum sadece.
Ben bir fark göremiyorum.
Peki, teşekkürler. Başka var mıydı? Güneş Bey'e vereceğim bir soru soruldu kendisine Mahmut Bey tarafından. Bir de e, savunma değil de herhalde bir açıklama hakkı var Atilla abiye Güneş Bey'in. Yok. Buyurun, ikisine birden.
Teşekkür ederim. Çok da geç oldu. Hemen ben milletvekili sayısının bu an için Türkiye'de fazla olduğu düşüncesindeyim ve nüfusa göre bir artış düzenlenmesinden de yana değilim. Ee, bugünkü sistemde otuz bin oyla da seçilen milletvekili var.
Büyük şehirlerde çok fazla oyla seçilen milletvekili de var. Bu tabii çok büyük adaletsizlik de yaratıyor. İşte bu dar bölge iki turlu seçim bir ölçüde bunu da ortadan kaldırır diye düşünüyorum. Değerli üstadımız sevgili Atilla Sava eski başkanımıza saygılar sunuyorum. Zaten benim siyasetteki önerilerim benimsenseydi siyaset beni devre dışına atmazdı. <laughs> Onun için <laughs> benim böyle uçuk önerilerim oluyor. Ama ben yürekten inanıyorum. E, Türkiye'de e, seçim sistemi ve siyasi partiler sistemi düzelmedikçe bu işin çözümü yok. İngiltere örneğini de önemsiyorum. Çünkü İngiltere işte başbakanlığı bırakacak genel başkanlara sahip bir ülke. O kültüre gelebilmiş bir ülke. E, ayrıca gölge kabine denince gölge bakan anlaşılıyor. Benim söylediğim bakanlığın önce partilerde oluşması, yani o araştırmayı, o politikayı hazırlayacak kurumlaşmanın sağlanması, onun üstüne işte kimin bakan olacağı önemli değil. SODEP'te de yaşandı, S H P'de de yaşandı. Sayın Erdal İnönü'nün genel başkanı, Hikmet Çetin genel sekreter, benim de genel sekreter yardımcısı olduğum dönemde biz de gölge kabine oluşturduk ama tabii tersinden başlandığı için, yani önce bakanı atadığınız altında hiçbir şey olmadığı için hemen Sayın Sav'ın söylediği gibi aa yarın iktidar olsak galiba bu bakan olacak gibi bir şey başlıyor. Ama yapı, bu da tabii bizim yapımızdan ve sistemin gene yanlışlığından kaynaklanıyor. Ama oturup işte Çevre Bakanlığı ise çevre uzmanlarından oluşan bir sürekli çalışacak kurumun, kurulun oluşturulması ve bunun geliştirilmesi gerektiğine inanıyorum. Ee, teşekkür ederim.
Şimdi sevgili Gürseler'in açıklamasından şu anlaşılıyor. Demek ki Sayın e, Güneş Gürseler e, milletvekili mesleğinde değil, avukatlık mesleğinde bundan sonra yaşamını sürdürecek. Buyurun.
Ee, Sayın Gürseler biliyor, cevap verir diye bekledim ama e, ben bir katkı vermek istiyorum. E, Danimarka'da uzun yıllar yaşadım ben. E, Kuzey Avrupa ülkelerinde de gölge kabine sistemi var. Onun şöyle bir yararı var. Hükümet bakanlarının yaptığı her eylem konusunda gazetecilerin ve basının dönebileceği partinin ilgili kurumları bilinmeyen kişisi değil de her partinin o alandaki gölge kabinesindeki kişiye dönebiliyorlar. Böylece kamu, <clears throat> kamuoyunu daha hızlı bir şekilde hazırlamış oluyorlar. İkincisi, Gölge kabinesi olan ülkelerde bir de başka bir olay var. Milletvekilleri adayları son saniyede belirlenmiyor. Orada da kandidat dedikleri uzun bir süre önce, söz gelimi seçim, seçime altı yedi ay hatta bir yıl önce milletvekili adayları partilerde belirlenmiş oluyor. Bu da onların kamuoyunda tanınması ve hazırlanması veyahut da kimin yerini alacaksa onlarla ilgili aynı gölge kabinesi mantığı içindeki çalışma temposunu hızlandırıyor. Bu nedenle benim de kanaatim, eğer uygulanırsa bir de gölge kabinesindeki bakan kişiye de sorumluluklar düşüyor tabii. Çünkü söz gelimi iktidarın yaptığı çevreyle ilgili her konuda onun da bir hazırlığının ve basın karşısındaki söyleyeceği sözünün olması gerekiyor. Bu anlamda biraz sorumluluk da taşıyor. Ben uygulamada Kuzey Avrupa'da özellikle Danimarka, İsveç ve Norveç'te başarılı olduğunu gördüm. Böyle bir katkı vermek istedim. Teşekkür ederim.
Bir şey ekleyeyim. Gölge kabine değil sizin söylediğiniz. Güneş'in söylediği İşçi Partisi iktidarda, Muhafazakar Parti muhalefette, Muhafazakar Parti'nin İşçi Partisi'nin hükümetine paralel hükümeti var. Yani şeyde, kuzey ülkelerindeki tam öyle değil. Kaldı ki e, benim söylediğim, yani Güneş de biliyor deneyi de beraber denedik çünkü ben SODEP'te, o S H P'de denedik. Bizde e, gölge kabine kurmanın çok ciddi sorunları oldu. Parti içerisinde müthiş bir yıpratma ve şey e, kampanyası yürütüldü. Arkadaşlarımız, yani partililer kendi aralarından birisinin böyle milletvekili bile olmadan, o dönemde gerçi Güneş'in görev yaptığı dönemde par- parlamentodaydılar ama ben SODEP'teyken biliyorum, biz SODEP'teyken milletvekili olmadık, olamadık. Meclise sokulmadıktı. Milletvekili olmayan insanların, üstelik de gölge kabine değil, komisyonlar kuruldu. Komisyonların başına getirilenler de o işin uzmanı olduğu düşünülen arkadaşlardı. Onları bile yıpratma şeyi başladı. Tabii bütün bu eleştiriler veya gözlemler kurumlaşma eksikliğine geliyor. Yani siyasi partiler, orada tabii Güneş, Güneş'e katılıyorum. Siyasi partiler, hatta siyaset kurumlaşmadığı için Türkiye'de bu tür e, yabancı ülkelerde görülüp beğenilen e, bazı kurumları almak yetmiyor. Çünkü o birikimi, o kurumlaşma sürecini yaşamadıkça taklit ederek, benzeterek, aynını alarak o kuruma erişemiyorsunuz demek istedim. Onun için özür dilerim. Tekrar söz aldım, korsan oldu.
Efendim e, sanıyorum güzel bir gün geçirdik. Üç tane e, önemli toplantı yapıldı, oturum yapıldı. Hepsinde çok e, değerli konuşmacılar e, önemli şeyler söylediler. Bilgilerimiz yenilendi, arttı. Bu son oturumda da e, Sayın Hocamız Şule Özsoy ve Sayın e, sevgili meslektaşım Güneş Gürsel'in e, çok değerli, güzel açıklamalarından yararlandık. Böylece günü tamamladık. Yarın tekrar bir arada olmak dileğiyle hepinize hoşça kalın diyorum. İyi akşamlar.